TEKSports kanalına hoş geldiniz. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Galatasaray'dan Lyon'a kiralanan fil dişili yıldız Wilfried Zaha, takımının Toulouse'u deplasmanda iki bir yendiği mağlubiyetin ardından ağır eleştirilere maruz kaldı. Zaha, ilk olarak geçtiğimiz perşembe günü Olympiakos karşısında forma giydi. Oyuna girdikten beş dakika sonra Sait Benrahma'nın golünde asist yaptı. Umut veren performansı sonrası Toulouse karşısında ilk on birde şans bulan Zaha, etkisiz oyununun ardından elli sekizinci dakikada oyundan alındı. Maç sonrası D A Z N'a konuşan Lyon Teknik Direktörü Pierre Sage, Zaha eleştirileri hakkında, oyundan alınan ilk oyuncuydu, bu da sizinle aynı şeyleri gördüğümü gösteriyor. Onun gelişeceğini biliyorum. Geçen sefer oyuna girdi ve gittikçe güçleniyor. Yavaş yavaş takıma entegre olacak ve kendisinden ne beklendiğini anlayacak, ifadelerini kullandı. Fransız spor gazetesi L'Equipe tarafından on üzerinden iki puanla maçın en kötüsü seçilen Zaha'nın performansına Lyon taraftarları da tepki gösterdi. Zaha'nın olumsuz performansı yanında saha içindeki umursamaz davranışlarının da taraftarın tepkisini çektiği belirtildi. Maçın ardından L'Equipe'te Toulouse-Lyon maçında forma giyen oyuncular performanslarına göre puanlandırıldı. otuz bir yaşındaki oyuncu aldığı iki puan ile sahanın en düşük puanına sahip ismi oldu. Fransız medyası da Wilfried Zaha'nın performansını ağır sözlerle eleştirdi. Yıldız oyuncu için şu ifadelere yer verildi. Bu maçı izlemeye gelen otuz bin yirmi yedinci seyirciden biri gibiydi. Fil dişili forvet fiziksel olarak hazır değil ve bu da belli oluyor. Ağır görünüyordu ve hiçbir fark yaratmadı, kötü top koruması nedeniyle çok fazla top kaybetti. Bir başka haberde ise, Wilfried Zaha'ya gelince, golcü oyuncunun bir an önce kendini bulması ya da Ron macerasının hayal kırıklığı ile sonuçlanması riskini alması gerekecek ifadeleri kullanıldı. Öte yandan Lyon taraftarları da sosyal medyada Wilfried Zaha'nın performansını ağır ifadelerle eleştirdi. Cimbom ile ilgili önemli gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.